Kendi Düşen Ağlamaz dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Alize'nin Serkan'ın motorunu satmasına karşılık yaptığı hamle Serkan'ı incitecek ve öfkelendirecektir. İkilinin yaptığı büyük tartışma hayatlarıyla ilgili yeni ve ilginç kararlar almalarına yol açacak. Serkan'ın bir arada yaşamak için bulduğu çözüm ise Alize'yi yeni bir arayışa itecektir. Mesut'un devreye soktuğu yeni planlar herkesin hayatını köklü bir biçimde değiştirecek. Şüphelerinin peşinden giden Alize, ulaştığı gerçekleri Serkan'a anlatmaya gittiğinde yeni ve kötü bir sürprizle karşılaşacak. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.